Evet arkadaşlar, Volvo aracımın anahtarı gördüğünüz gibi. Bunun aldığımız zaman çatlakları falan vardı. Neyse hepten işi bitti. Ben de AliExpress'ten sipariş ettim. Bunu buraya yapıştırdım. Eski tuşlarını buraya aldım. Sadece kasasını kullandım. Kasasını bir de lastiği, içteki lastiğini. Tuşları aynı şekilde taktım. Kumanda çalışıyordu. Sonra sabahından kalktım. Anahtar yok. Aşağı eve aşağı indim. Alt kata. Oraya da baktım yok. Sonra gittim eski elbiselerime baktım. Eski elbiseler çamaşırlarında yok. Maalesef çamaşır makinesi de girmiş elbiseler. Orada baktım tam elbiselere bakarken anahtar ortalıktaydı makinenin içinde. O bahsettiğim makinede rulmanların değiştirdiğim makine aklıma gelmişken halen çalışıyor o makine. Neyse anahtarı yıkanmış. Gittim arabaya, kumandayı denedim. Kumanda çalışıyor. İçinden sular falan geliyordu. İçini açmadan hava tuttum. Bir gün sonra anahtar çalışmamaya başladı. Şimdi içini açmaya çalışıyorum. AliExpress'ten geldi ama kapattığınız zaman tam kapanmıyor. Tam kapanmıyor. Ben de Japon damlatmıştım. Japon hiç önermiyor baba. Neyse bir türlü açmaya çalışacağız. Güzel bir anahtar. Çok güzel, sağlam bir şey. yirmi sene yaşamış bir anahtar. Sadece kasayı değiştirdim. Zamanla kasa plastiği, anahtardaki plastikler sertleşmiş, kalite düşmüş, çatlamış. Hadi hayırlısı bakalım bunu açabilecek miyiz? İçine damlacık gitmediyse buradaki Japon'u kestiğimiz zaman açılacaktır. Ha, burayı da açtık. Burada açıldı. Burada tamam. Buraya kadar açtık. İnşallah kırmadan açarız. Çok da pahalı değil. AliExpress'ten almıştım. Toplam maliyeti iki yüz lira, elli, iki yüz lira olabilir. Ama güzel anahtarlık. Nereden? Yazılarında yazmışlar aynı yazılarını. Şimdi açmaya çalışalım. Kırmadan açmamız gerekiyor.
Evet, oksiti görüyorsunuz burada. Pilde de oksit olmuş bakın. Bayağı bir oksit olmuş. Temizleyip takacağız. İnşallah çalışır. Bunun koruyucu lastiği var aslında. Tam kapasite demek ki bir şey olmazmış. Buralara su girmiş mi? Su bir şey görünmüyor bakın. Pas mas oksit falan burada görünmüyor. Burada Allah'a şükür burada bir şey yok buraya kadar. Şu şeylerini temizleyelim. Pilin temas ettiği yerleri, ayakları falan. Sonra da pili takıp bunu deneyelim. İnşallah çalışır. Ondan sonra Japon damlat, daha az damlatmaya çalışın. Daha az. Lityum yazıyor, batarya yazıyor. Lityum batarya. Normal pil değil demek ki. Özel bir batarya diyor demek istiyor. Şurada yanında oksit olmuş yanında pilin yanında. Temassızlık oluşuyor demek ki. Az daha gittiğimde arabanın kapılarına bakmadan, kontrol etmeden kilitledim sandım. Sonra bir kontrol edeyim, çamaşır makinesinden çıkmış dedim. Baktım bugün kilitlememiş. Dün kilitleyip açıyordu ama su da vardı içinde, hayli bir su vardı. Bakın temas ettiği görüyorum oksitleri.
Su hortumu mu acaba? Ne acaba?
Sesler çıkaran var.
Kocanı da giymemiş eline.
Şu yan ayaklarda biraz eğelim şöyle tam temas etsin. Şurada var bir tane de. Bunları da uçlarını kazıyalım. Maalesef kumanda çalışmadı. Acaba pili mi yedi acaba? Bir daha kontrol edeyim. Bu anahtar ve pil dahil kendisi orijinal. Bunu kurtarmaya çalışmam gerekiyor. Önce bir pil deneriz, pil bulup da belki ıslaklığından, su temasından dolayı pili iyice bitirmiştir. Her neyse hiçbir tepki vermiyor. Keşke çamaşır makinesinden çıkarttığım gün çalışırken bunu çıkarıp temizleseydim iyiydi. Sadece hava tutmuştum. Hava tutunca demek temaslar olmuştur içeride. Şu anda su bir şey kalıntı yok ama maalesef çalışmıyor. Umarım içeride devreler falan kesmemiştir. Orijinal bir parça, orijinal bir, sadece kasası orijinal değil kasası. Bunun haricinde her şey orijinal. Sonradan takılan anahtarlar falan, kumanda falan istemiyorum. Kapağı açıyorlar, değişik delikler falan yapıyorlar. Yani işte kirli olunca artık aracın tadı da kaçıyor. Sonradan arızalar falan, bantlar falan görebiliyorsunuz. Ben öyle istemiyorum. Umarım e, bu kanalımda da bunu tamir edecek ustalar çıkar inşallah. Öncelikle pil deneyeceğiz tabi. Pili bulup deneyeceğiz pili. Umarım çalışır. Şu anda yapmamız gereken bunu kapatalım. Pil bulduğumuz zaman deneriz. Pili de kaybolmasın. Ama Japonla falan yapıştırmayacağım. Çünkü gene açacağız bunu. Çalıştırana kadar uğraşırız.
Başladı. Evet arkadaşlar, anahtarı açmıştık, çalışmamıştım. Sonra YouTube'da paylaştığım Reels video sayesinde ulaşanlar oldu. Yorum kısmına içini açın, pili çıkarın. Yani ama bunu yapmadan önce çamaşır makinesine falan girmişti bu. Çamaşır makinesine girince hemen temizlemeye çalışın. Yani hemen açıp içini temizleyin. Çünkü mesela çamaşır makineye gittikten sonraki gün çalışmıştı bu kumanda. Bir sonraki gün çalışmadığını gördüm. Ondan sonra bunu temizlerken hemen öneride bulundular. Sentetik tiner, sentetik tiner. Yani bunu söktüğüm zaman oksitler falan vardı. Onları temizlemiştim ama sentetik tinerle değildi. Takipçilerimin önerisi üzerine sentetik tinere batırdık. Sentetik tinere. Daha sonra da burada butonları var. Butonlarını oynatıyor. Butonlarını bakın. Böyle oynatı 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 butonlarının içindeki oksitlerin dağılmasını sağladık. Ayrıca fırçayla temizledik. Fırçayla nasıl bir kapsa kapta pek şey değil, fırçayla oksitleri temizliyor. Yani sentetikleri güzel temizliyor. Dedi ki butonlarına iyice içine girsin dedi. Sentetikler iyice girsin dedi. Evet, deniz suyu, özellikle deniz suyunu vakit kayıp, kaybetmeden hemen temizlemeniz gerekiyor. Sonrası çok acınası bir durum oluşabilir. Butonlarını oynattıktan sonra bir süre bekliyorsunuz. Butonlarına başlıyorsunuz. Sonra hava varsa hava tutarsınız. Bakalım şu anda ıslak görüyorsun. Bak ıslak görünüyor. İşte. Evet, şimdi gördüğünüz gibi artık ıslak bir yer kalmamış. Islak bir yer kalmamış, kupkuru. Bir süre sonra güneşte bekletip veya bir süre güneşte bekletip kurumasını bekleyin. Sonradan da pilini takıp deneyin, çalışmazsa pilini değiştirin. Çünkü pil su temasından dolayı elektrik kaçırmışlar. Bu sebeple pil bitmiş olabilir. Birazdan deneyeceğiz. Durdur. Hemen koyayım bunu. Sadece kasası hariç orijinal olan, yani kasası da orijinaliye pek farkı olmayan aracımın orijinalliğinin orijinal anahtar değişmesini istemiyorum. Bu yüzden bu uygulamaları tavsiye, yani tavsiye ben de aldım. Ben de size öneriyorum. Şimdi kumandaya bakalım. Lambalarda yanma olmuyor eski pille. Çek çek çek.
Pille yanma olmuyor. Ama başka bir kumanda vardı. Onun pilini aldık. üç V yazıyor. İkisi de üç V yazıyor. Ama bu ayı gibi kalın. Bu ise ince. Lityum pil. Lityum biri kalın biri ince. Şunu deneyelim. Artı eksi karışmasın diye. Bakalım. Çalıştı mı acaba? Şimdi lityum pil tam oturdu mu? Aha bak, ışık yanıyor, gördün mü? Ses geliyor muydu? Ses. Şimdi hangisine basacağım? Pil uymadı galiba. Galiba tam kurumamış. Biraz kuruduktan sonra tekrar çekeriz. Kapat. Durdurun. Kapı kilitlerine bakalım. Biraz daha yakala. Şu anda kilitli galiba. Açıldı. Açıldı. Bakın butonu görün. Ha. Oh. İşte bu uygulamaları yapın. Sentetik tiner. Şeyde başka bir şey de vardı. Neydi onun adı? Aseton diyorlar. Aseton sanırım size zararlıymış. Kolonyanın içinde ne olduğunu belli olmaz. En iyisi sentetik tiner denersiniz. Sonra hava tutarsınız. Kurumasını beklersiniz. Böylece kumandanızı kurtarırsınız. Ayrıca YouTube kanalımda bu reels videoya yorum yapıp da öneride bulunan arkadaşımıza da, ismi neydi unuttum, arkadaşımıza da tekrardan teşekkür ediyorum.